Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aras'la kupa kasacağız. Evet Aras, ismini Yeşma yapmışsın. Kanalın ismini de Yeşma yapacak mısın?
Belki.
Belki. Şüpheli. <laughs> Neyse. Ben ne seçsem ben? Ne seçsem, ne seçsem, ne seçsem. Bilemedim. Neyse ben Chuck'la kalsın ya, benimki Chuck. Chuck güzel karakterdir. Şimdi gidiyoruz. Çift hesaplaşma.
Into the fray, full steam ahead.
Hadi. Arkadaşlar ölecektim ya. Konuşamadım yani bildiğin. Sen konuştun mu? Ha, sen de konuşmadın. Bayağıdır konuşmuyordu. Sen öldün falan mı yani? Öldün mü sen? Hadi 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 hadi. Bak Yeşma Korov'u öldürmüş. Büyük başarı. Evet hadi gel bakayım. 8000, 9000 canlıymış. Neyse bir şey olmaz. Biz yenilmez miyiz bilmem. Ya biz yeniliriz. Yenileriz. Yeniliriz. Aras hadi, tek umudumuzsun Aras. Hadi Aras. Yani Yeşma Reis.
<laughs> Yeşma Reis geldi. Ben bunları yenerim ya.
Nasıl yeneceksin? Edgar'la. Geldi.
Edgar. Ben bu Edgar'a savaştım. Savaş açtım ben bu Edgar'a. Derken öldü.
Kaldım. Neyse bir şey olmaz. İkinci olduk sonuçta. İkinci olunca da kupa geliyor zaten.
Evet arkadaşlar. 7 kupa aldık.
Aha.
To the fray, full steam ahead.
Hı?
Ne oluyor Aras, o ne? O ne be?
E?
Kupan şeyde var mı? Evet arkadaşlar, Aras'a bir kupa gelirse Aras 50 kredi alacak. Aras sen ta neredesin be? Sen Brawl Pass'ta neredesin? 24 mü?
24.
Bu ne ya? Buradaymış Aras. 24. Ben buraya geçtim. Bayağı kastım yani.
Time to let off some steam.
ÇAYNAR diye kulüp açsam hiç kimse katılmaz ha. Kanalımıza birisi abone olmuş. Biliyor Aras zaten. Sabah bu görmüştüm.
Agudugu.
Sabah görmüştüm. Yani sabah işte. <laughs>
Time to let off some steam. Choo-choo.
Geceleri yorganı üstüne atıp tablet izleyenler. Ben. Hadi Aras. Hadi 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 kaçalım biz. Hayır. Hayır.
ÇAYNAR Reis ölme.
ÇAYNAR Reis değilim ben. ÇAYNAR Başkanı. Hadi geliyor. Geliyor hadi. Sen yapacak mısın? Hadi şu pinti öldürelim.
Please go conduct yourself.
Hayır bu ne ya? Kazaya bak. Kazek. Kazek ismi.
You wrinkled my kimono.
Defne. Kim acaba bu? Ben de bilmiyorum. Biz ederiz Defne'yi. Kaşı diye birisi var. Ben niye buraya geldim ya? Haydi Aras. Sana yük getirdim. Yük getirmedim ya sana. Ana takım olmuşlar. Aras seni öldürecekler onlar.
Bence öldürmeyecekler.
Tamam ya, öldürmezseler öldürmez. Yani kazanırsak artık illaki öldürecek. Hayır. İki arkadaş takım. İki arkadaş takım. <laughs> Biz ne yapacağız be? Hadi gelin ya. Dostluk. Gelin burada böyle duralım. Dönelim sadece. Sislerden ölelim. Ölürsek hepimiz ölelim. Hadi hepimiz sislere gidelim. Çok güvenme ya bunlara da.
Ben de güvenmiyorum aslında.
Ya böyle ya öldürmesi gerekiyor normalde ama.
Ya çok iyiymiş ya bunlar.
Harbiden bunların ismini unutmayacağız Roblox'taki gibi. Ece ve Defne.
Defne.
Ece ve Defne.
Ece Defne. <laughs> Acaba benim ablam mı?
Ne alaka?
Biz öldüremeyiz onları. Hayvani gibi ya. Baksana El Primo var.
Biz hem öldüremeyiz hem de biz arkadaşız. Gel sislerde dönelim hepimiz. Hepimiz sislerde döneceğiz.
Hepiniz ortaya gelin.
Hadi hepimiz ortaya gelelim.
Ne yapıyoruz be?
Biz ne yapıyoruz be? Hayır, hayır, hayır. Ne oluyor ya? Bizi direkt öldürdüler.
No dediler. Neyse çok iyiydi.
Gene de güzeldi.
Next stop,
Ekstra.
Çakı 100 kupa yapacağım ben.
To the fray.
Evet, 50 kredisini alıyor Aras. Aldı. Ne zaman sen diye açmayı düşünüyorsun? Şimdi açmayı düşünüyor musun? Bir röportaj yapalım sen de.
Hı?
Açmayı düşünüyor musun sen diye?
Belki açmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Ben ne diyorum ya? Ben ne diyorum ya diyor Aras. Hadi ya. Girsin maç artık. Evet. Bakalım en güçlü karakteri. Bana göre şu anlık Kenji güçlü bayağı ama Chester da bayağı güçlü.
Kenji ile arkadaş olacağım şimdi.
Ben de alacağım.
Görüyor musun? 2 yük birden kıracaksın.
Bak Kenji burada. Gel arkadaş olalım Kenji ile. Hiç dost canlısı değil Kenji. Hadi. Kenji ile arkadaş olmaya çalışma, öldürüyor. Zaten öldük ki biz. Keşke biz orada Kenji ile arkadaş olmaya çalışmasaydık.
Aga be.
Öf ya.
Adoklar.
Hadi son star hediyem. Bundan da güzel bir şey çıkar hadi. Ha. Dün mü çıkmıştı ya bana çak? Ha, dün çıkmıştı hadi. Çak çak da.
Yaşma reis.
ÇAYNAR Başkan.
Mortis'le arkadaş olalım mı lan?
Ya olmayalım. Hiç kimseyle arkadaş olmayalım. Onlar bizimle arkadaş olmaya çalışırsa.
En sonunda pırr diye öldürelim.
Birisi aradı. <laughs> Neyse. Ay bu ne? Aman.
Ben şu an birileriyle arkadaş olmayı düşünüyorum.
Birileriyle arkadaş olmayı düşünüyorum. Annem aradı.
<laughs> Sen de ona cevap verme.
Nasıl cevap vereceğim be ben? Hadi.
Hani sen şey demiştin. Anne sen böyle mi yapardın?
<laughs> Ne yapacağım ben?
Aras gene öldü ya. Aras şişko.
Yeah!
Neyse ya. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız.
Bay bay.
Dur dur dur. Kulüp oluşturacağım. Koşan eşekten mi çıkayım şuradan?
<laughs> Bay bay.
Kulüp adı tabii ki de ÇAYNAR. Bu kadar. Rozet Do.
Arkadaşlar kulübe katılmayı unutmayın.
Açıklama
Açıklama ne alaka?
Neyse açıklama yapmayayım direkt. Bir de 23 elmas mı vereceğim ya? Bu ne? 221 altın 23 elmas mı ediyor ya? Bu kadar mıydı yani? O zaman 1000 altın bayağı eder. 100 elmas falan ediyordur. 1000 altın çok iyiymiş. Bize demek ki Brawl Pass 100 elmas veriyormuş. Neyse ya. Ben kulüp oluştururum o zaman. Bak oluştururum. ÇAYNAR ailesi için. Hadi ÇAYNAR ailesi için. İnşallah girerler. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.